Merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben iyiyim, çok şükür. İyi gidiyor. Ama yalnız gözlüğüme biraz fena duruyor çünkü neyse pis bir şey söylemek istemiyorum ama attırmışlar gibi duruyor işte. Bakın neden? Çünkü çok eskidi, bayağı kırıldı falan. Ben de Japon yapıştırıcısıyla yapıştıra yapıştıra en son zaten boku yedi. Yarın da çok şükür bir randevu alabildim. Yarına işte inşallah gözlüğü halledeceğiz işte. Gerçi parası olarak bilmiyorum halledebilir miyim ama en azından numarayı değiştireceğim yani. Neyse. Bugün yine bir oyun tavsiyesiyle gelmek istedim size. Bir de bu arada günden bahsedeyim. Daha yeni geldim eve. Birazdan da spora gideceğim işte. Saat şu an 6:20 falan olması lazım. Video yüklenene kadar zaten 7-8 olur herhalde diye düşünüyorum. Neyse. Ondan sonra spora gideceğim. Bugün yeni bir oyun tavsiyesiyle beraberiz. Bugün sizlere yakın zamanda bitirdiğim bir oyundan bahsedeceğim. Aslında iki oyun da bir oyun gibi kabul edilebilir bence. Bright Memory diye bir oyun. Benim ilgimi şöyle çekmişti. Enis Kirazoğlu bahsetmişti sanırım. E, tek kişinin yaptığı bir oyun arkadaşlar. O yüzden çok ilgimi çekmişti. Yani dedim lan tek kişi hani oyun nasıl yapabilir falan. Bir de hani tanıtımına falan baktığınız zaman Steam sayfasına falan böyle şey yani nasıl desem taşaklı duruyor yani böyle güzel grafikli falan duruyor böyle. O zaman ilgimi çekmişti. Son böyle Steam kuru değiştirmeden ikisini de aldım. Benim ilgimi çektiği zaman sadece Bright Memory vardı. Sonra Infinity'si çıktı. Şimdi yani o yüzden Steam kur değişikliği yapmadan evvel onları da almış oldum. Ucuza yakalamıştım. Bayağı ucuz oyunlar. Parasını hak ediyor sonuna kadar bu arada. Gerçekten çünkü zaten ucuzdu. 20-30 lira bir şeydi ikisi beraber. Yani çok cüzi bir miktarda. Hatta DLC'lerini de adam 1-2 liraya falan satıyordu. Genel toplam DLC yani, anladınız mı? Bayağı ucuzdu kısacası. Neyse, lafı fazla uzatmadan oyunun içeriğinden bahsedeyim birazcık. Oyunun içeriği biraz fantastik kurgu, bilim kurgu tarzı. Böyle teknolojiyle şey arasında geçiyor. Nasıl desem? Geleneksel bir ortamı var. Hani oradaki canavarlar falan filan fişmanlar teknolojik genellikle hani böyle Robocop gibi polisler olur ya, böyle şey gibi hani zırhlı polisler falan, o tarz insanlarla savaşıyorsun. Genel olarak yani. Tabi arada böyle daha böyle işte geleneksel fütüristik işte daha mitolojik mi denir artık. Mitolojik belki doğru olmaz ama hani daha böyle geleneksel canavarlar falan da çıkıyor arada bir boss olarak. Yani oyunun şey havası var böyle biraz uzak doğu, biraz da modernite karıştırılmış. Ama beni alan şu, hem grafiği çok güzel tutmuş adam. Unreal Engine'le falan büyük ihtimal yaptı. Grafikleri çok güzel çünkü.
Hani kötü değil kesinlikle. Ve çok fazla mekanik değişikliği var. Toplamda oyunda 4 tane silah elde ediyorsunuz bu arada. Yanlış hatırlamıyorsam. Bir tabanca, iki pompalı, hani şöyle büyük şarjörlü, yuvarlak şarjörlü pompalılar oluyor ya böyle. Onlardan, yani Valorant'taki Judge'a benziyor işte. Sniper var. Bir de böyle UMP 45 de olması lazım sanırım. Bir de o tarz böyle bir taramalınız var. Güzel hafif makinalı gibi. Tabii onların ekstra eklentileri de oluyor. Mesela işte o hafif makinalı dediğim daha böyle şeyler de atıyor böyle. Daha hasarı yüksek mermiler de atabiliyor böyle işte. Tuş kombinasyonuyla değiştiriyorsunuz onu mesela. Ondan sonra pompalı da mesela patlayan bir füze atıyor. Hani değiştirebiliyorsunuz. Sniper'la tabancanın öyle bir özelliği yoktu sanırım. Ama oyun küçük olmasına rağmen çok fazla mekanik eklemişler. Benim hoşuma giden tarafı o. Mesela karakterde aynı zamanda bu arada şey de unuttum ben. Katanası da var karakterin. Kılıcı da var yani. O kılıcı da farklı özelliklerle donatabiliyorsunuz falan. Beni şaşırtan şey bu kadar küçük bir oyunda ya da tek kişilik bir oyunda nasıl bu kadar fazla mekanik olması bana şaşırtıcı geliyor. Hani mesela özellikleri açıyorsunuz, işte özel şeyler topluyorsunuz böyle taşlar. O taşlar da şeyi sağlıyor size. Özellik açmanızı sağlıyor. Kilit açıyor yani. Ve hani çok fazla özellikler var. İşte mesela ne bileyim yumruğunu patlatarak vurabiliyorsun falan böyle. Manyak manyak mekanikleri var. İşte kılıç havada adamı kesebiliyorsun böyle zamanı durdurup gibi falan. Kısacası küçük bir oyuna göre manyak mekanikleri var. Handikapı oyunun neredeyse yok. Öyle küçük bir oyunda bile bak mekanikten şöyle bahsedeyim size. Şöyle örnek vereyim. Bazı yerlerde bazı özel maplerde şey yapabiliyorsunuz. Duvardan yürüyebiliyorsunuz bile yani. O öyle bir mekanik eklemiş adam yani. Böyle kayıp adamı havaya kaldırıp işte böyle kesip biçmeye başlayabiliyorsunuz. Manyak bir mekaniği var. Cidden çok güzel. Ama oyunun iki handikapı var arkadaşlar. Bu zamana kadar anladığım. Hikayesi de bu arada ben İngilizce benim Allah'a emanet olduğu için çok anlayamadım açıkçası. Yani dürüst olmak gerekirse. Ama hikaye açısından da işte böyle bilim kurgu fantastik işte bir kara deliği yok etmeye çalışıyorsunuz falan öyle bir muhabbeti var. Bright Memory Infinite'nin yani. Oyunun iki handikapı var dediğim gibi. Birincisi Bright Memory ile ilgili konuşacağım. Yani Infinite olan değil, Bright Memory ile ilgili. Oyun aşırı kısa. Tamamen hani böyle hayvan gibi demo hissiyatı veriyor. Tamam çok güzel böyle seni alıştırıyor falan. Bir bakıyorsun oyuna yeni alışıyorsun, tak oyun bitmiş. Bitti. O anda. Yani aşırı kısa. Ben yine oyun özürlüsü olduğum için hani ben 10-15 dakikamı aldı ama yani oyunlardan iyi anlayan böyle işte hikayeli oyunları falan seven biri 5 dakikada halleder yani, öyle söyleyeyim size.
Bright Memory Infinite aynı şekilde. O da böyle yani max, hadi benim gibi özürlüsünüz ve oyun özürlüsü olduğunuzu düşünüyorum. Hadi 4-5 saate çıksın. Max. Anladın mı? Ama başka iyi biri olsun falan 2-3 saatte, hatta 1 saatte bile halledersin yani, öyle bir şey var. Hani kısalığı var maalesef. Bir de şöyle bir şey yakaladım ben. Son böyle Bright Memory Infinite'de büyük bir boss geliyor sonda. En sonda böyle. Kara deliği tam böyle yok edecekken falan. O boss'u kestim abi, tamam mı? Lan hikaye tam bitecek, anladım çünkü hikayenin biteceğini. Çünkü çok çok sohbete muhabbete döndü. İşte dedim hani burada bitiyor herhalde falan. Neyse. Lan tam orada oyun çöktü. Laps diye çöktü oyun. Ben de hani what the fuck diye böyle kaldım. Yani ekrana baktım, ne oluyor lan dedim. Bir de ama sonra şey yani sonra girdim. Maalesef boss'u tekrar kesmek zorunda kaldım. O biraz sancılıydı. Boss'ta kaldık ama en azından yani boss'ta checkpoint attırmış yani en azından. Onun dışında hiçbir hatasını görmedim oyunun. Oyun gayet güzel. Kurgusu güzel. Ondan sonra mekanikleri güzel. Grafiği güzel. Her şeyi güzeldi yani. Yani 10 üzerinden 8 rahat veririm. Hatta 8.5-9'u zorlar bence. Tavsiye ediyorum size de. Bence mutlaka bir bakın. Şans verin. Gerçi böyle diyemiyorum artık. Çünkü hani dolar kuru olduğu için maalesef. Belki de fiyatı bayağı artmış olabilir. Ama Türk parasındayken bayağı ucuz bir oyundu. Ve yani insan şaşırıyor lan diyorsun. Hani bir kişi nasıl bu kadar taşaklı bir oyunlar yapabiliyor yani. Demek ki insan isteyince yapabiliyor. Gerçi birçok benim bildiğime göre çok hazır asset kullanmış. Yani çok fazla hazır öge var. Olsun, bence yine de takdire şayan bir proje. Ki zaten bayağı indirmesi falan da var. Steam'de girdiğin zaman çok olumlu diye geçiyor zaten. Hani yorumlarında falan hep pozitif şeyler var. Kötü bir şey yok. Bence kötü olan tek şey çok kısa olması. O kadar. Başka oyunun bir kötülüğünü yakalamadım. Bir de dediğim gibi bana özel bir belki o anlık benim bilgisayarın durumu da olabilir. Bir oyun çöküverdi sadece, o kadar. Başka hiçbir şey yaşamadım açıkçası. 10 numara 5 yıldız bir oyundu. Atmosfer falan gayet güzel, hissiyatı iyi verilmiş. Güzel bir oyundu kısacası. Neyse. Videonun sonuna geldik. Sohbeti muhabbeti beğendiyseniz kanala abone olup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bir de başka konularda hakkı video gelecek işte. Mesela ben spor yapıyorum. Spor hakkında bir video çekmek isterim açıkçası. Yani spor yaparken değil de spor hakkında konuşmak isterim. En azından herkesi spora teşvik etmeye çalışmak istiyorum yani. Ben yaptığım için iyi bir şey çünkü spor yapmak. Daha detaylı bir videosu yarın büyük ihtimal gelir. Yarın o zaman tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz.